<laughs> Ömer Asif, bana oyun hamurlarından bir şeyler yapsana.
Ama
Evet.
sonra bıçak alalım.
Tamam yap. Bana ne yap biliyor musun?
Ne?
Hamburger. Hamburger yap.
Yok dinozor.
Dinozor yapacaksın.
Evet.
Yap.
Bebek.
Yap. Bebek dinozor yap bana. Öyle olacak dili. O ne? Hadi bana oyun hamurundan dinozor yap.
Üstü
Üstünü giyeceksin.
Hamur.
Ömer bu ne? Bu ne?
Elsa.
Elsa mı?
Evet.
Elsa değil o, peri kızlar.
Elsa.
Elisa.
Evet.
Hayır. Şu ne? Mantar şu. Şu. Mantar mı? Bana çiçek göster.
Çiçek.
Evet.
Çiçek. Çiçek. Matas.
Yaprak göster.
Matas.
Yaprak.
Matas. Matas.
Evet. Kelebek göster.
Kelebek.
Hayır, o yaprak.
Yaptım.
Ömer sen hemen büyümek istiyor musun?
Evet.
Ne o? Kuş. Ömer, sen hemen büyümek istiyor musun?
Büyücü.
O zaman sana ne getireceğim biliyor musun? Böyle içtiğin zaman hemen büyüyeceksin. Sihirli süt getireceğim. Getireyim mi?
Cadı.
Sihirli süt getireyim mi sana?
Ana bir şey söyleyeceğim kulağa.
Kulağıma. Kulağıma bir şey mi söyleyeceksin? Yapma.
Ay, evet, kulağına bir şey söyleyeceğim.
Tamam söyle hadi. Arkadaşlar dedi ki süt boyu uzatır dedi. O zaman sana süt getireyim mi?
Git.
Getireyim mi?
Getir.
İçecek misin?
İçici.
Tamam getiriyorum. Süt getirdim. Hadi iç, boyun uzasın. İç, boyunu ölçelim.
İçici.
Boyunu ölçelim. Ama hemen büyüyeceksin. Kocaman olacaksın.
İçici.
İçmeyecek.
Afe içi.
Asel içti kendi sütünü. Sen içmedin sütünü. Sen de iç. Büyü hemen okula git.
Ben parka gideceğim.
Oo, parkta ne yapacaksın parkta? Her gün parka gidiyorsun zaten.
Çocuklar da parka gidiyor.
Çocuklar da parka gidiyor.
Çocuklar da parka gitti. Ben de parka gideceğim.
İyi de zaten her gün parka gidiyorsun sen. Okula git artık. Büyü hemen okula git.
Ayna ayna söyle bana. <laughs> Hadi yap. Yap. Asel aşkım perdeyi düzeltsene. Ayna ayna söyle bana. Yap hadi elindekiyle. En yakışıklı olan kim bu dünyada söyle.
Bir daha.
Ayna ayna söyle bana. En yakışıklı olan kim bu dünyada? Söylemiyor. Oo, senin sütünü yerim. Ömer. Hadi oyun oynayalım.
Ne oynuyor?
Ne oynayalım?
Hamur hamur.
Hamur hamur. Hadi hamur oynayın.
Siyah kurumuştu. Siyah kulak kurumuş.
Yeşil var, sarı var, kahverengi var.
Beyazımız hemen kurudu sonra ondan sonra
Aa, siyah da var.
ama siyah kurudu. Aa! Kurumuş.
Asel sen de sarıyı al, güneş yap.
Ben de ay acı sopaki. Ay güneş sopaki.
Hayır, güneşi Asel yapıyor. Sen ne yap biliyor musun? Kara kara bulutlar yap, yağmur yağsın.
Ay acı.
Ay ağacı. O zaman yeşili al.
Evet.
Yeşille yap. Asel, aşkım saçlarını koy. Arkadaşlar Asel yataktan kalktı. <laughs> Yeni uyandı.
O yüzden saçlı.
Saçı başı dağınık.
Evet.
Yaparız birazdan. Hatta yapalım mı? Hadi bak şimdi kafanı dokununca saçın yapılacak, tamam mı? 1, 2, tık. Saçını yaptık. Asel dön şöyle bir saçını göster. Evet. Şimdi sihirle kıyafetini de değiştirelim.
Arkadaşlar orada ne kadar çok yedi.
Evet, kolyen de çok güzel. Şimdi kıyafetini de değiştirelim.
Ben
Nasıl değiştirelim?
şöyle bir yatak koyalım sonra yaptım.
O zaman ben hemen kıyafet ayarlıyorum.
İşimi sonra kardeşim bir şey söylüyor.
Geliyorum. Onu da ayarlayacağım.
Sonra
Arkadaşlar biz Asel'in elbisesini hazırladık. Şimdi sihirle değiştiriyoruz. Asel kendini yatağın üzerine bırak aşkım ve elbisen üstünde olacak. 1, 2, 3. Kalk.
anne çok güzel olmuş.
Evet. Şimdi sıra Ömer'de. Ömer'i de sihirle giydirelim.
Evet.
Giydirelim mi Ömer?
Evet.
Hadi gel sen de buraya. Seninkini de oraya hazırladım.
Kardeşim
Ama tam üstüne yat. Yoksa olmaz. Olmaz aşkım. Tam üstüne yatman lazım. Hadi.
arkadaşlar kardeşimi sevenler tatlı değerler abone olsun.
Au, benim aşkım. Evet. Ömer Asil çok tatlıysa abone olun. Bir videomuza da bir kalp bırakmayı unutmayın.
Evet.
Hadi gel. Gel buraya. İn aşkım.
Arkadaşlar bir baksana.
Hı.
Gel şimdi buraya. Şöyle.
Kendimi şöyle
Bırak kendini şimdi arkaya. 1, 2, 3.
sonra üç.
Bırak. Kalk. Çok güzel oldu.
Anne çek misin?
Evet bebeğim. Biz sihirle giyindik. Çok güzel oldu. Şimdi oyun hamuru yapalım mı?
Evet.
Evet. Sen güneş yapacaktın.
Evet.
Ömer sen ne yapacaksın?
Oyunları yapıyorum.
Sen de ağaç süprünki yapacaktın.
Arkadaşlar yüzüğüne bakın takıyor mu?
Bu yapacağım. Anne.
Evet tak. Çok güzel.
Anne.
Efendim oğlum.
Bu yapacağım.
Bakın.
Tamam hadi yap. Bakayım.
Ojelerimin yarısını çıkartmıştım.
Ay acı da yapacağım. Ay acı da.
Çok güzel olmuş.
Ama yarısını çıkartmışım bak.
Anne, ay acı da yapacağım.
Evet ay ağacı da yap.
Ben başladım bile.
İki saat.
Tamam hadi.
Güneş de.
Hadi yap oradan. Yeşilden ay ağacı yap. Ağacın gövdesini de kahverengiden yap. Şu kahverengiden yap. Hadi arkadaşlara da bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Abone olun. Bye.